Herkes saldırmış. Kime? Ahmet ve Nezahat Keleşoğlu Vakfı. Bu vakıf burs verecekmiş. Burs verirken de ne olduğunu ben size çok hızlıca okuyorum. Ahmet ve Nezahat Keleşoğlu, Keleşoğlu Vakfı deyince lütfen hani kısaltacağım. Vakfın burs verme yönetmeliğine uygun olarak taahhütname bunun adı. Bu taahhütname. Bunu imzalıyorsun. Burs alıp almayacağın sonra karar veriliyor. Bursu aldığın an taahhüdüne uyacaksın diyor. Neden tebrik ediyorum bu Kemalistleri? Sonunda söyleyeceğim size. Vakfın burs verme yönetmeliğine uygun olarak aldığım alacağım bursun iş bu taahhütnamede aşağıda belirtilen koşullar, iş buyu bile yazmayı bilmiyorlar yani. İş bu bitişik yazılır. Aşağıda belirtilen koşullarla bana verilmekte olduğunu kabul ederek Keleşoğlu Vakfı'nın web sitesi üzerinden doldurun burs başvuru formunu, onları geçeyim, ona alakası. Şimdi gerek öğrenim kurumunda ve gerekse öğrenim kurumu dışında herhangi bir şekilde bursu öğren, öğren, öğrenim gördüğü için alıyor ama öğrenim kurumu yedi yirmi dört yani. yedi yirmi. İrticai faaliyete sempatizan olarak dahi destek vermeyeceğimi. İrticai faaliyet nedir? İslami. İslami faaliyetlere sempati bile duymayacağım. Kesin düşman olacağım. Aşırı milliyetçi, ülkücü de olmayacağım. Aşırı dinci, neyse o. Aşırı sağ görüş. Aşırı sol ve bölücü görüş. Sol ve bölücü görüş. Ve gruplara ilgi duyup sempatizan olmayacağımı. Atatürk ilke ve devrimlerine sıkı sıkıya bağlılık duyacağımı. Cumhuriyetin temel ilkelerini Türkiye Cumhuriyeti'nin laik, laik, yüz senedir milletin ırzına bu kelimeyle geçtiler. Laik, laik, başka bir şey biz duymadık. Hiçbir sermayeleri yok. Dinsizliğin adını laiklik koydular. yüz senedir milletin kanını, parasını böyle emdiler. Artık okuyunca böyle laikliği tartışamıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin laik ve demokratik yapısını her, her yerde savunacağımı yedi yirmi dört laik, öyle bir militan olacağım. Parayı verin bana diyor. Bunları yap, yaptıracak, hiç, bunları yıpratacak hiçbir faaliyet içinde olmayacağım gibi. Bu yöndeki görüşlere sempati duymayacağımı ne demek? Manitayı da benden bulacağım diyor. Yani Kemalist olacağım, Kemalist de manita bulacağım diyor. Eğitim hayatım boyunca ya ama biz Müslüman değil miyiz dedi ya mesela kız mesela seviyor, onu hemen terk edeceğim, bırakacağımı. Eğitim hayatım boyunca veya sonrasında vakıfta düzenlenecek her türlü sosyal, kültürel, bilimsel, sanatsal, sportif ve benzeri etkinliklere katılacağımı az zamanda çok... Yok o başka bir yerden. Katılacağımı kabul... <laughs> Ne bu deli saçması. Kabul, beyan ve taahhüt ederim. Ayrıca öğrenimi tamamlayıp hayata atıldıktan sonra bir başka öğrenciye burs sağlamayı vicdani bir... Oo, öğrenim hayatım boyunca diyor böyle diyor sizin diyor ki Kemalist olacağım diyor. Bitmez. İş para kazanmaya başlayınca benim gibi Kemalistlere de diyor Kemalistleştirme faaliyeti yapacağımı sağlamayı vicdani bir yükümlülük. Vicdan nedir?
<laughs> Özür dilerim, bir şey diyeceğim. Çok özür dilerim. Vakfın sıçtığı yer burası. Vicdan nedir oğlum? Vicdan metafizik bir şey lan. Metafiziğe giremezsiniz. Bak orada kınarım. Allah'ı ağzınıza alamazsınız. Allah yok size göre. Din yok, vicdan yok, metafizik yok. Oğlum alıştırın ağzınızı. İrtica diyorsun. Vicdan irticaya girer. Vicdan vicdan yok. Ne vicdan? Vicdan neymiş? Anlamadım. Vicdan neymiş? Vicdanı olan insan Kemalist olur mu lan? Kemalist olmanın birinci şartı nedir? Vicdanını öldüreceksin, nankör olacaksın ki devletine darbe yapmış bir adama ulu önder diyeceksin. Bu, bu olmadı. Ama gerisi, ben bu vakfı tebrik ediyorum. Ölmüş. Sahibi ölmüş. Ahmet Keleşoğlu. Çocuğu olmadığı için işte kardeşlerinin çocuklarına falan kalmış. Araştırdım biraz. Kemalist. Bildiğin ki. Niye tebrik ediyorum? Benim ülkemin Müslümanları ne okul açarlar, ne medyaya destek verirler. Lafı bana getirmiyor. Ne öğrenci yetiştirirler. Tarikatlar var. Her birisi tarikatçı yetiştiriyor. Ama halkın çocuklarını alayım diye, İslamileştireyim diye düşünen Müslümanlar yok. Ben ondan dolayı bunları tebrik ediyorum. Neden biliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim en çok çalışanı galibiyete ulaşacağını söylüyor. En çok çalışanın. Bak adamlar parayı veriyor. Verirken de diyor ki ben Kemalistim diyor. Evet. Dinsiz olacaksın diyor. Milliyetçi falan öyle aşırı milliyetçi, ülkücü mülkücü de olmayacaksın diyor. P K K'lı da olmuyor. Onu da yandan koymuş yani. Onu P K K'lı da olmuyor. Ne kadar güzel. Tebrik ediyorum ben. Benim düşmanım olabilir Kemalist. Ama ben delikanlı bir herifim. Kendi bağlamlarında, o kendi dinsizliği adına doğru bir şey yapıyor. Dindarlarımız nerede? Fethullah Gülen'e çakmak kolay. FETÖ A'dan Z'ye kadar haindi. Bunu söylediğim için iki sene, üç ay, on beş gün, düzeltiyorum. iki sene, iki ay, on beş gün, yirmi altı buçuk ay hapis cezası aldım ben. Bunu veren hakimi eleştirdim diye bir daha on bir ay daha hapis aldım ben. Ayrı konu. üç sene sadece bunun için hapis cezam var benim. Haindi ama gerizekalı değildi, beyinsiz değildi. Hep okul açtılar. Ülkenin Müslümanları Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli'yi sıkarken, atarken, onu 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 eleştirirken nerede Müslümanlar? MÜSİAD'a bağlı kaç tane okul var? Çıksın MÜSİAD açıklama yapsın bakayım. MÜSİAD he! Akıllı bir adam olsam aramı en iyi tutmam gereken yer değil mi? Direkt çakıyorum. MÜSİAD'a bağlı, şimdiki ve geçmişteki MÜSİAD'çılara bağlı. Kaç tane okul var? Kaç öğrenci? Rakam versinler. Ülke nüfusu doksan milyon. Hadi elli milyon, kırk milyon çık. Geriye kalır kırk elli milyon kalır neredeyse. kırk milyonun nereden baksan on on beş milyonu genç öğrenci. Nerede on on beş milyonumuz bizim? Hangi, nereye gidiyorlar? Nasıl devlet yöneteceğiz biz? Ondan sonra adam yok, adam yok, adam yok. E, geleceğin adamları nerede? TÜGVA, Türgev, Recep Tayyip Erdoğan da kendini yırtıyor işte. Ama Müslüman bir nesil çıksın alttan diye. Ama birilerinin nasıl oynadığını çok iyi görüyor Tayyip Erdoğan. Ondan iyi gören kim var? Allah Celle Celaluhu görüyor. Milletimizin bir kısmının nasıl zenginlerimizin nasıl Tayyip Erdoğan destek veriyorum derken nasıl arka taraftan karılar hamamı gibi bır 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 çene. Hadi icat, hadi elini taşın altına koy. Sen de bir çocuk yetiştir.
Allah diyen, Resulullah deyince kalbi titreyen çocuk yetiştir. Ya. Özel uçaklarla Moldova'ya. iki artı bir, üç artı bir. Şimdi el hareketi yapamıyorum da hanımlar var. He? iki artı bir, üç artı bir, dört artı üç artı bir de duydum. üç karı sabit, bir karı dönüyor. Özel uçak, oraya paralar oraya gidiyor. Paralar bilmem kaç milyonluk yakut yüzüklere bilmem ne gidiyor. Yengen yüzüğü kaybetti diyor bizim kuyumcu arkadaşa. Yengen yüzüğü kaybetmiş, çok ağlıyor diyor. Ondan hemen bir sipariş daha verelim diyor kuyumcu arkadaşa. Abi diyor ya, yazık diyor içimde bana yazık diyor ya. Zamanın seksen beş bin liralık bir yüzüğü. Fi tarih. Yakut mu ne bilmem ne yüzük. Biraz sonra yenge hanım arıyor. Bu, buldum buldum diye. Adama diyor ki ya şimdi bir şey, şöyle bir şey vardır. Eski usul bir şey kaybedip bulduğunda bir sadaka verirsin. Adam da diyor ki ya tam da diyor Ramazan diyor yani şeyler erzaklar var. Onları ayarlıyoruz diyor falan diyor. İnfak istedim diyor yani zekat versin, zekatını istedi falan. Hemen hemen diyor bir iki karton göndereyim diyor, arabanın bagajında duruyor diyor. Arsız, arsız. Yani günümüzün parasıyla birkaç milyonluk yüzük bulunmuş. Telefon açıyor ya aynısından bir tane hallediyor. Birkaç milyon T L günümüzün parasıyla. Bulunuyor. Bir tane örnek verdim ben size ben. İstanbul'da ne yaşadım ben biliyorum ya. Anlatacağım onları, az kaldı. Sohbet odalarında benim arkamdan sallayanlar. Dur bakayım. Üç buçuk atabilirsiniz. Üç buçuk kaldı çünkü. Üç buçuk atabilirsiniz. Üç buçuk kaldı. İnşallah. Nasipse eğer, Rabbim yazdıysa eğer. Üç buçuk ay kaldı. Devam edin siz iftiralarınıza. Aynen devam edin ama. Üç buçuk ay sonra da mal sahibinize anlaşın, evlerinizin adresini değiştirin size. O kadar söyleyeyim ben. Benim arkamdan neler konuşulduğunu duyuyorum, ediyorum. Diyorum devam edin. Size yakışanı yapıyorsunuz. Ben de sonra yakışanı yapacağım. Mehmet Akif Ersoy, Zihni Çakır yazmış. Evet şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Mehmet Akif, Mehmet Akif Ersoy ile ilgili bu durumu muhtemelen medya sektöründe olan herkes en az benim kadar biliyordu. Yine yani yani Ersoy'a yönelik uyuşturucu ve onunla bağlantılı burada yazmaya hicap duyduğum operasyon sürpriz değil. Asıl bomba şu: Mehmet Akif Ersoy'un bu durumu bilinirken bazı AK Partililer ve Sayın Erdoğan'a yakın bazı isimler Mehmet Akif Ersoy'un kayyum medya grup başkanı olarak Habertürk'ün başına getirmesi için üstelik daha birkaç saat öncesine kadar neden adeta insanüstü çaba sergilediler? T M S F'ye neden o kadar baskı uyguladılar? Eğer böyle bir şey varsa Mehmet Akif'i severdim ama çok büyük yanlış yapmış, benim haberim yok bundan. Uyuşturucu meselesinden haberim yok benim. İsimleri tek tek şimdilik bende saklı ama Ersoy'un sadece bugün içinde kapısını çaldıklarını, telefonuna ulaştıklarına bakmak da yeterli belki de. Bu konuyu burada bırakmayacağım elbette. Ersoy üzerinden Habertürk'ü yönetmekten vazgeçmeyen tutuklu Kenan Tekdağ, bu konuyu biliyorum. Kenan Tekdağ'ın emaneti Mehmet Akif Ersoy'u emanet sayan o isimlerin ısrarının altının gerçek sebebi elbette ortaya çıkaracağım demiş Zihni Çakır. Hoppa, uyuşturucu ve başka bir konudan dolayı operasyon yapılacak bir ismi Habertürk'e kayyum olarak atayıp atattırmaya çalışmışlar. Recep Tayyip Erdoğan'a, Cumhurbaşkanımıza ulaşıp o atandıktan sonra operasyon yapılacaktı. Ne olacaktı? Devletin atadığı kayyum denecekti. Doğru mu anlıyorum ben? Oy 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 oy. Şimdi demin dediğim yayının başında bir arada dediğim şeyi nasıl canlı görebilmiş olduk mu?
Bu ülkedeki en büyük Tayyip Erdoğan düşmanları AK Parti'nin içerisinde. Başka bir konu kaldı mı? Bugünlük kalmadı. İki saat önce falan yayın yapacak durumda değildim. İlaçla yayını yapabildim çok şükür. Boğazımdan dolayı vesaireden dolayı eğer sürçülisan ettiysem hakkınızı helal edin. Yanlışlarım, eksiklerim varsa hakkınızı helal edin. Yayınlara devam edeceğiz. Farklı yayınlar olacak. Kesin karar aldım dün. Hayır. Bugün bir şey dinledim. Evet. Bir elektrik elektronik mühendisi ve aynı zamanda öğretmeni, hocalık yapmış otuz beş sene. elli senedir Avusturya'da yaşayan bir isimle tanıştım bugün telefonda. Bir saate yakın görüştüm. Onun anlattığı bir şey. Ve onu mesela iyi ki onu yapabilirim. Kim kimi test edecek? Allah mı seni test edecek, sen mi Allah'ı test edeceksin? Veya Allah'ı test etmeyi, imtihan etmeye utanmıyor muyuz? Yapayım böyle bir şey. Şu yorumlara baksanıza. Rica ediyorum. Efendim? Gerek yok. Polisin videosu. Bu videolardan yapayım mı? Ben bunlardan çünkü bunlar olmazsa olmaz. Yani genç, genç kardeşlerime kesin ulaşmam lazım benim bu konularda. Tövbeler olsun. Haşa. Geçmişte Allah varsa bunu böyle yapsın demişliğim var benim. Çok doluyumdur yani. Diğer yanda böyle biraz böyle bir hayat dolu bir herifimdir. Bunları yapmam lazım benim. Anlatmam lazım bunları. Biz Allah'ı test edemeyiz. Allah bizi test eder. Ben kesin bu kızı istiyorum. Bu olmazsa yaşayamam. Allah istemiyor onu. Ben istiyorum. Yok. Gibi bir tane konu. Böyle zibilyon tane var. Yazın bu konularda zorluk yaşıyoruz aşmakta diye veya çocuğumuzu anlatmakta, gençler arkadaşımı anlatmakta diye falan. Mesela, mesela intiharla ilgili yapabilirim çünkü bizim de sıkıntılarımız oldu. Bunları anlatmamız lazım. Evet evet yap diyorlar. Aa, tamam yaparım, yayınlarım öyle kenarda durur. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Çok özlemiştim sizi. İnşallah tekrar yayın yaparız. Uzun zamandır soru cevap yapmadık. Sırf bir tane yayın öyle açalım mı? Sırf soru cevap için bir yayın açalım mı? Hemen bir cevap yazın yoruma. Ben öyle içimden gelen bir herifim. Yani şimdi öpücük yaptık, o da manşet olmaz. Tamam, sırf soru cevap yayın yapacağız. Tamam. Tamam tamam. Ne zaman yapalım soru cevabı? Bir haber vereceğim. WhatsApp'a üye olun. WhatsApp Fatih Tezcan. Galatasaray maçı başlıyor orada. Monaco maçı var. Allah'ım yardım et yarabbim. Ben çok küçükten Galatasaraylıyım ya. Osimhen'in forması geldi. Giydiği forma. Kendi üstüne giydiği forma geldi. Çerçeve yaptıracağım. Osimhen'i çok seviyorum. Mücadeleyi sonuna kadar veren adamı çok severim ben. Nerede kim olursa olsun yani severim. Parti kuy oy verelim. Ha. Efendim? Bilerek yaptım. Sarı kırmızıyı bilerek yaptım. Ülkücü hareketin tarihçesi olur. Yurt dışında yani yabancılarla yapılan maçlarda Türk takımı kimse onu tutuyorum ben. Ya Fenerbahçe'yi tutuyorum. Düşün kimse inanmıyor. Benle beraber izleyen böyle dönüyor bakıyor. Lan nasıl iş bu diye. Türk mü? Türk bitti benim için. Hadi Allah'a emanet ettim. Bize destek olursanız sevinirim. Analiz T V destek olun. Tıklayın oraya. Veya şu WhatsApp'a yazın sıfır beş otuz dokuz sekiz yüz altmış iki doksan dokuz doksan dokuza nasıl destek olabilirim diye yazın. Otomatik cevap geliyor. Analiz T V destek olunu veriyor zaten yine orası da. Oraya tıkladığınızda banka hesap numaralarımız var. Allah'a emanet ediyorum. Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Allah'ım sana şükür.